Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugünkü toplantımız çok önemli ve çok anlamlı. İnşallah 6 yıldır ELSAD'ın faaliyetlerini Elazığ kamuoyu, Türkiye kamuoyu biliyor. Bizler şehrimizin gelişmesi için çok büyük çalışmalar yaptık. Kalkınması için, vatanımız için, milletimiz için, mukaddesatımız için birçok çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ancak daha sonra ELSAD'ın bünyesinde kurduğumuz hanım komisyonları daha aktif çalışmaya başladı. Bu çalışmalar daha çok sosyal çalışmalar, yardım çalışmaları oldu. Ve bunlarla da hem Elazığ'da hem de diğer yerlerde büyük hizmetler yaptık. Bugün de gençlik kollarımızı kuruyoruz. Aray Hanım'ın başkanlığında inşallah gençliğimizle daha güzel hizmetler yapacağız. Bu yaptığımız çalışmaları daha ileri bir noktaya götüreceğiz. ELSAD'ın gençlik kollarına ihtiyacı vardı. Uzun zamandır düşünüyorduk. Ama bu kadar kaliteli, bu kadar güzel, bu kadar deneyimli, verimli bir gençliğin kurulmasını da Aray Hanım'a aslında bir anlamda borçluyuz. Sizlerden büyük beklentilerimiz var. Güzel çalışmalar yapacağınıza inanıyorum. Gençlik kollarımızın ilimize, vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii.
Sevgili genç arkadaşlarımız, ELSAD ailemize hepiniz hoş geldiniz. Demin de söyledim, böyle sizleri görünce baharda açan çiçekler, karanfiller, güller, papatyalar aklımıza geldi. Sizler inşallah bundan sonra Elazığ'ımızda gümbür gümbür gelen, güzel faaliyetler yapan harika bir gençlik olacaksınız. Bu toplumun sizlere ihtiyacı var arkadaşlar. Bu toplumun Hazreti Meryem'lere ihtiyacı var. Çünkü sizler birer Meryem olur. Yeryüzüne dağılırsanız emin olun Rabbimizin gökten indireceği sofralar, gökten indireceği mükafatlar çok güzel olacak inşallah. Küresel güçlerin, kirli tezgahların oyunlarını inşallah sizler Meryem olarak yerle yeksan edeceksiniz. Biz bugün çok mutluyuz. Allah'ın izniyle bizler düşen yapraklara değil, baharda açan çiçeklere bakarak güzel çalışmalar, ümitli çalışmalar yapacağız ve hep birlikte, hep beraber Elazığ'da ses getirecek, hatta Türkiye'de ses getirecek, hatta dünyada ses getirecek çok güzel çalışmalara imza atacağız. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, gönlümüze hoş geldiniz, derneğimize hoş geldiniz.
Çok değerli arkadaşlarım, hepinizin ayağına sağlık, buraya kadar geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tuğba ablamız ve Murat abimiz bize bu gençliği emanet ettiği için Allah'ın izniyle inşallah çok güzel işler başaracağız hepimiz birlikte. Ben bu görevi aldığım zaman çok mutlu oldum. Çünkü beni buraya layık görmeleri gerçekten çok mutlu etti beni. Ama bu başarı sadece benle olmayacak, hep beraber olacak. İnşallah çok güzel işler başaracağız. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, üye sayısı belli oldu mu? Yani kaç üyeniz var şu anda yeni kurulan bir dernek olarak?
Yani şu an için biz grubumuzda az bir sayıyla başladık ama biz şu an az bir şekilde başlayalım. Yavaş yavaş ilerlemek istiyoruz.
Kaç kişi olduk?
Çünkü yok, 54 kişiyiz şu an için ama Allah nasip ederse bunlar çok çok yükselecek yani.
44 kişi miyiz?
İnşallah yapacağımız işlerle olacak bunlar da.
Peki başkanım, 2023'te projeleriniz nelerdir? Ne gibi projeler hazırladınız?
Projelerimizi biz yapıp da size anlatsak daha güzel olacak diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten güzel işler yapacağız yani Allah'ın izniyle. Rabbim bize bu gücü versin. İnşallah bizler de çok güzel işler yapacağız ve adımızı bu şekilde duyurup bütün genç arkadaşlarımızı da bekliyoruz inşallah.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. <laughs>